Gamze Özçelik'in kardeşi Meltem güzelliğiyle dikkat çekti. Ablasının birebir kopyası. Haberin detaylarına geçmeden videomu beğenirseniz sevinirim. otuz dokuz yaşındaki bir çocuk annesi Gamze Özçelik kardeşiyle sosyal medya gündeminde. Ekranlardan elini eteğini çekerek kendisini hayır işleri yapmaya adayan ve binlerce insanın umuduna ışık olan Gamze Özçelik'in özel hayatı hayranları tarafından merak ediliyor. Dört kız kardeş olan Gamze Özçelik'in kardeşi Meltem Özçelik, Instagram paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Arka Sokaklar adlı dizinin eski oyuncularından Gamze Özçelik'in özel hayatını merak edenler, kardeşi Meltem'i görünce hayran kaldı. otuz iki yaşındaki Meltem Özçelik, ablasıyla birlikte Umuda Koşanlar Derneği ile yardıma muhtaç insanların yardımına koşmaya başladı. Gamze Özçelik'in kız kardeşini gören sevenleri benzerliklerini görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Meltem Özçelik de ablası Gamze Özçelik gibi çeşitli dizilerde rol aldıktan sonra kapanarak mütedeyyin bir çizgiyi benimsedi. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.